Damak ilk hasat. İlk
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parodileri izlemeyeceğiz. Bu ne?
Hangisini tercih edersin? Kırmızı tercih edersin. Kırmızılar için like at, maviler için abone ol. Hazırsan başlayalım. 10.000 Robux kazanmak veya Arıgillere katılmak.
Aragiller.
Brookhaven'da premium olmak veya Brookhaven'da estate paketine sahip olmak. Brookhaven'da uçmak veya Brookhaven'da görünmez olmak. Hangisini tercih edersin? Kırmızı.
Şimdi kendi videolarımı izleyeceğim. 5 tane kendi videomu izleyeceğim, bitireceğim. Shortlarımı izleyin. Patlayın. Lan o. Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? Top atmayın.
Top atmayın.
Dur.
Top atmayın. Top atmayın, telefon düştü. Atmayın böyle, oynayın topla ya. Allah Allah.
<coughs> Çok komik. Şimdi diğerlerine geçelim. Diğerlerine.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox gösterdim.
Bu videomu hatırlamıyorum. Bu videomu hatırlamıyorum.
Karakterimi de göstereceğim.
Arkadaşlar bu videom nasıl bir video hiç hatırlamıyorum. Aklıma gelsin. Robux'umu ya da karakterimi gösteriyordum. Hangisi? İkisi de mi yoksa? Ya ben bunu video çekmiştim.
Karakterim de böyle.
Bir de ikisini sonra
Şurada gözüküyor. Bu duruyor. O da duruyor.
short istemiyorum. Shortlarım zaten kötü. Geri spot istiyoruz biz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İndirmesini gösterelim ilk önce yani.
<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne oluyor lan bana?
Buradaki de Gmod nasıl indirilir? Onun videosunu çekiyorum.
Geri spot niye?
En çok sevilen videolardan bu olacak. Şimdi ilk önce arkadaşlar
Yukarıdaki kamera benim. Lan aşağıdaki kamera benim.
Play'e giriyoruz. Ve Mod yazıyoruz.
Dur, çıktı mı? Çıkmamış. Neyse.
Ne oluyor lan?
Mod da yapmak o kadar da kolay değil zaten.
Lan niye kapattı?
Çıktı bu, evet bu arkadaşlar bu mod indiriyorsunuz bunu.
Tamam bunu aşağı alın.
Hemen tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz.
Ha.
Bakın. Bakın bakın. Göstereceğim size. <coughs> Gördüğünüz üzere mod. Şimdi oynaya tıklıyoruz.
Bu video bayağı bir uzun olacak. Bütün videolarımı
Bakın nokta gözüküyor. Orada da gözüküyor. Bakın
Bu 1.1 A T B lan.
1.1 bu mod falan filan oluyor. Bakın bu mod
Geç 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 geç.
E T
Lan geç geç.
G mod silahımız burada. Silahlarımızı değiştirelim. Bakın.
Lan silahları tanıtma.
O çıkıyor tekrar bir
Yapıyorum. Lan niye çıktı?
Mod 1.1
Susu kuşlar. Susun. Sizi yüzünden. Kafam patladı ya. Bu ne bana?
P A T C A H.
Neyse kapattım. Kameramı.
Arapça yazdığı için öyle. Evet, top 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 çıkmış. Top. Silahları göstereyim. Bakın farklı Gmod'lar. Eskiden oynadığım Gmod. Bunu da seviyorum veya.
Evet ya, bunu eskiden çok sevdim.
Ama şimdi
Eskiden en sevdiğim Gmod, Garry's Mod oyunlardan biriydi oyun. Ben niye videoyu durdurdum?
sayıyacaktı arkadaşlar. Crowbar alalım. Silah.
Lan silahları tanıtma tanıtma.
Bomba.
Bu nasıl bir tuvalet?
Bu kadar küçük tuvalet.
Tuvalet fanatik
Ondan bu.
Dumbbell geldi. Tuvalet fanatik dumbbell geldi arkadaşlar. Tuvalet fanatik dumbbell geldi. Yakından izlemeyelim. Yeter kuşlar. Yeter.
Boyum küçülttüm.
Evet.
Ben çıkıp.
Dumbbell'lara bakın.
Ben çıkalım.
Dumbbell'lara bakın arkadaşlar.
<coughs> Büyüdüm.
Bitti ki video. Bitti ki. Bitti ki. Dur.
Bunda ne yaptırıyoruz? Şimdi
Lan. Arkadaşlar. 32 dakika dakika belli değil. Hepinize bay bay.